İki tane permütasyon n'in dörtlüsü eşittir. Permütasyon n artı 1'in ikilisi çarpı permütasyon n eksi 1'in ikilisi olduğuna göre permütasyon n'in ikilisi nedir? Ana formülü kullanmayacağım. Uzatıyor. Daha kolay bir yoldan yapacağım. A'nın ikili permütasyonu A çarpı A eksi 1'dir. Permütasyon A'nın dörtlüsü ise A çarpı A eksi 1 çarpı A eksi 2 çarpı A eksi 3'tür. O zaman n'in dörtlüsü ne olur? İkimizi bir yazalım. N'in dörtlüsü n çarpı 1 eksiği çarpı onun da 1 eksiği çarpı onun da 1 eksiği olacaktır. N artı 1'in ikilisi yani A'nın ikilisi kendisi çarpı 1 eksiği olacaktır. Yani kendisine n artı 1 çarpı 1 eksi n çarpı n eksi 1'in ikilisi de kendisi çarpı 1 eksi olacak. Yani n eksi 1 çarpı n eksi 2. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. N eksi 1'ler gitti. N eksi 2'ler gitti. N'ler gitti. Ne kaldı? 2 tane n eksi 3. Çarpacak olursak ne olur? 2n eksi 6. Öbür tarafta ne kaldı? N artı 1. N'i sola atalım. 6'yı da sağa atalım. N buradan 7 çıkar. Bize ne soruyor? Permütasyon 7'nin ikilisi. Bu da n'in ikilisinden kendisi çarpı 1 eksi olacaktır. O zaman cevap 42 bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir.